Buradan, buradan bütün Türkiye'ye, Brüksel'den Afyon'a, Emirdağ'a selam olsun. Buradan bütün Türkiye'ye selam olsun. Biz muhalefetteyiz ancak güçlü, demokratik, zengin bir ülke için çalışıyoruz, mücadele ediyoruz. Muhalefetteyken bile yurt dışındaki tüm temaslarımızda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin, Filistin'in, Azerbaycan'ın çıkarlarını savunuyoruz. Bunu kimseden çekinmeden cesaretle yapıyoruz. Biz bunu icazetle değil, Gazi Mustafa Kemal'in partisinde olmadan verdiği cesaretle yapıyoruz. Siz çok yakından yaşıyorsunuz ki Avrupa'dan bakınca Türkiye'de olanı biteni anlamak çok kolay değil. Türkiye'de yirmi üç yıllık bir AK Parti iktidarı var. yirmi üç yıl sonra ilk kez seçim kaybetti. Biz kırk yedi yıl aradan sonra ilk kez birinci parti olduk. Seçimde yüzde otuz sekiz oy aldık. Belediyelerin yüzde altmış beşini kazandık. Bugüne kadar demokrasi diyen, demokrasiden dem vuran Erdoğan, demokrasi treninden o istasyonda indi. O günden bugüne artık sandıktan değil başka yerlerden medet umduğu için Türkiye'de demokrasiyi askıya almaya çalışıyor. Halkın tercihine saygı duymadı. Önce belediye başkanlarımızı, bakanlarına bunları silkeleyin diyerek, gelen paraları keserek, geçmişten birikmişleri C H P'li belediyelerden bir seferde tahsil ederek hizmeti aksatmaya çalıştı. Baktı bu yeterli olmuyor. Bu sefer Cumhurbaşkanı adayımızın diplomasını otuz bir yıl sonra iptal etti. Bu diploma, bu diploma, Bu diploma otuz bir yıldır Türkiye'de her konuda kullanılmış, hiç sıkıntı yok. yirmi beş sınıf arkadaşından bir tanesi Türkiye'nin en önemli işletme fakültesinin dekanı, sıkıntı yok. Ne zaman ki Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı adayı diplomayı iptal ediyor ki karşısına rakip aday olamasın. Diplomayı, diplomayı, diplomayı veren fakülte dahi iptal etmiyor. Yetkisiz bir kuruldan diplomayı iptal ettiriyorlar. Bunun Almanca'ya tercümesi yok. İngilizceye, Fransızcaya tercümesi yok. Bunu uzun anlatmak lazım. İyi anlatmak lazım. Ekrem Bey'in tek suçu Erdoğan'ı yenmektir. O yüzden diploması iptal edilmiştir diye anlatmak lazım. Değerli dostlar, bu diploma işi yetmediği gibi bundan iki yüz altı gün önce bir ay içinde bütün kanıtlar çıkacak dedikleri ancak yedi aydır tek bir kanıt ortaya koyamadıkları bir iftirayla arkadaşlarımızı hapse attılar, orada tutuyorlar. Sonra da dönüp Türkiye'ye, dünyaya ya bu bir yolsuzluk konusu diyerek bir algı operasyonu yapıyorlar. Öncelikle iki yüz on gündür, yedi aydır tek bir kanıt olmadığı gibi önceden söyledikleri her şeyin kendi içinde çürüdüğünü, yalanlandığını ve bizim yedi aydır artık iddianameyi beklediğimizi iyi hatırlatmak, iyice anlatmak gerekiyor. Ayrıca Recep Tayyip Erdoğan İstanbul Belediye Başkanı iken rüşvetle, irtikapla, ihaleye fesat karıştırmakla, terör örgütlerine destek vermekle suçlandı, yargılandı. Ancak bir gün evine polis gelmedi. Bir gün tutuklu yargılanmadı.
Bir gün değil, cezası mahkemede görüldüğünde kesinleşene kadar kimse kendisine karışmadı. Ancak Erdoğan kendine yapılmayanı sabah altıda eve polis yollayarak, seçilmiş belediye başkanını tutuklayıp cezaevine koyarak, yedi aydır iddianame çıkarmayıp onu millete hizmetten alıkoyarak ve şimdi de şimdi de anlaşılıyor ki anlaşılıyor ki her türlü kumpası çevirip bu yargılama sürecini geciktirerek kendisini yenecek birisinin adaylığına engel olmak istiyor. Ancak yapmaya çalıştığı mesele sadece Ekrem Başkan'a, partisine kötülük değil. Bugün Brüksel'de dolaşan milletvekillerimiz bakıyorlar, Belçika'da asgari ücret Türkiye'nin dört nokta iki katı. En düşük emekli maaşı Türkiye'nin dört nokta yedi katı. Türkiye'de bir asgari ücret yüz yirmi sekiz kilo kıyma alırken Belçika'da asgari ücret, bir düzeltiyorum, Türkiye'de otuz kilo kıyma alabilirken Belçika'da asgari ücret yüz yirmi sekiz kilo kıyma alabiliyor. Biz Ekrem Başkan, ben Mansur Başkan, Cumhuriyet Halk Partisi Erdoğan'ın lüks arabalarına, uçaklarına, sarayına değil, Türkiye'deki emekçinin kursağından geçecek lokmayı arttırmaya, asgari ücreti arttırmaya, emekli maaşını arttırmaya, yoksulluğu yönetmeye değil, yok etmeye and içtiğimiz için, ona talip olduğumuz için bu saldırı altındayız. Dünyanın, dünyanın bu düzeninden memnun olanlar Erdoğan'ı istiyor. Zengin daha zengin olsun, fakirler sürünsün isteyenler Erdoğan'ı istiyor. Bu milletin eşitliğini isteyenler, kardeşliğini isteyenler, hep birlikte kazanalım, hakça, eşitçe paylaşalım diyenler, sosyal adalet isteyenler Ekrem İmamoğlu'nu istiyor, Cumhuriyet Halk Partisi'ni istiyor. Bu kavga zenginle fakir arasındadır. Bu kavga zulmedenle zulüm gören arasındadır. Bu kavga partiler arasında değil, sınıflar arasındadır. Ezilenden yana olanları, vicdanı olanları bu mücadelede İmamoğlu'na ve C H P'ye sahip çıkmaya davet ediyorum.
Bundan tam altmış dört yıl önceydi. Sirkeci garından kalkan bir tren Almanya'ya geldi. O günden beri o trendekilere gurbetçiler dendi. Buralara geldiniz, ekmeğinizin peşine koştunuz. Önce karnınızı doyurdunuz, sonra Almanya'ya, Avrupa'ya güç verdiniz. Şimdi oranın ayrılmaz bir parçası oldunuz. İkinci, üçüncü kuşakla birlikte artık gurbetçilerden değil, dedeleri gibi gururumuz olan gençlerden, pırıl pırıl bir nesilden bahsediyoruz. Siz birilerinin küçük gördüğü gibi, uzak durduğu gibi değil, bu Türkiye'nin, bu ülkenin Avrupa'daki pırlanta gibi temsilcilerisiniz. Hepimizin umudu sizdedir. Avrupa'daki gençlerimizdedir. Hepinizi çok seviyoruz. Siz siyasete uzak durursanız, Avrupa'daki gençler siyasete uzak dururlarsa, Türkiye'de konserleri iptal edenler, sanatçıları sabahleyin evinden altıda alıp sözde uyuşturucu kontrolü diye onları toplum önünde küçük düşürenler, gençlerin, gençlerin arzu ettikleri gibi bir ülke yerine bir Orta Doğu ülkesine Türkiye'yi çevirenlerin işine geliyor. Buradan hem buradaki çok değerli Türk toplumuna, özellikle gençlere çağrıda bulunuyorum. Lütfen siyasetten uzak durmayın, sandıktan uzak durmayın. Türkiye'nin geçmişte benim iki amcamın da bindiği Sirkeci'den kalkan o tren gurbetçileri taşıyordu. Şimdi biz o gurbetçilerin torunlarıyla hasreti bitireceğiz. Andolsun ki C H P iktidarında Avrupa Birliği'nde buluşacağız. Sınırları kaldıracağız. Hep birlikte başaracağız.
AK Parti yıllarca vaatlerde bulundu. Oy aldı, sırtını döndü. Oy isterken yüzü size dönüktü, oyu verince sırtını döndünüz. Şimdi verdiği sözleri unutmayan ve seçim kazanınca kibre kapılmayan, kimseyi dışlamayan, kutuplaştırma yerine kucaklaşmayı, şeytanlaştırma yerine kardeşliği savunan güçlü, inançlı bir partiyle Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün partisinin yüz yıl sonraki iktidar yürüyüşüyle karşı karşıyasınız. Emin olun, bütün sorunları biliyoruz. Emin olun bu sorunları ne olduğunu da nasıl çözeceğimizi de biliyoruz. Ama birileri gibi oyu alana kadar yüzü dönük, oyu aldıktan sonra sırtı dönük bir anlayışımız yok. O yüzden Ekrem Başkan ilk seçimi on üç bin farkla, ikinci seçimi sekiz yüz altı bin farkla, üçüncü seçimi bir milyon yüz bin farkla kapattı. O yüzden Mansur Yavaş girdiği seçimde yüzde altmış destek alarak Ankara'yı tekrar kazandı. Biz gelince unutan değil, aksine hizmet ettikçe tanışılan, beğenilen ve iktidarından memnun olunan bir anlayışız. İşte iktidarımızda bugün normaldekinin dört katı, beş katı fiyata çıkarıp uçak biletlerini Brüksel'den, Avrupa'dan Türkiye'ye gitmeyi sizlerin üzerinden bir fırsatçılığa çeviren anlayışın aksine her sene, her sene memleketine tatil için bir gelip dönmeyi kışın en ucuz tarifeden bilet neyse bir kere işaretleyip yılın istediği gün kullanılacak hasret biletinin sözünü ben veriyorum size, ben veriyorum. Brüksel'den Ankara'ya, İstanbul'a, Afyon'a uçmak kışın en uygun, en düşük fiyatlı bilet kaç paraysa o bilet bir kere alınacak, yılın istenildiği günü kullanılacak. Bu araçlarınızı Getirdiğiniz arabalara yüz seksen beş gün yurt dışı çıkışı gibi bir meseleyi çok daha akılcı, yani suistimal yollarını kapatan ama burada yıllarca çalışmış birinin Türkiye'ye gittiğinde aracını bir sefere mahsus vergisiz götürebileceği, gittiğinde, gittiğinde aracını eşi kullanmış, kayınçosu kullanmış cezalar geliyormuş. Böyle ucuz işlerin peşini devletin bırakacağı, acil durumlarda tepene binecek değil, halden anlayacak bir devlet yönetim anlayışını hayata geçireceğiz. Emeklilik konusundaki çileyi çözmek için emekli yurttaşlarımızın yurt dışında tam zamanlı çalışmasının önünü kesen uygulamayı kaldıracağız. Yurt dışında çalışanın Türkiye'de anasının ak sütü gibi helal emekli maaşına dokunmayacağız. Sizleri, sizlere bakınca para makinesi gibi görüyor. Geldi eurolar diyor. Burada aldığın telefonun parasının üzerinde bir parayla Türkiye'ye gidince kırk beş bin liraya telefon kaydettirme soytarılığına son vereceğiz. Bedelli askerliği, bedelli askerliği bu kadar emekle kazanılan paraları sağmal inek sağar gibi sağan devlet anlayışından, vatandaşı vatandaşlıktan uzak düşüren anlayıştan makul bir yere çekeceğiz. Türkiye'de kaç paraysa burada da o para olacak. Söz veriyorum. Sağlıkta sadece acile başvurursun. Yıllarca geldi burada çalıştı. El emeği, göz nuru döktü burada. Gitti Türkiye'ye. Türkiye'de hastalandı. Türkiye devleti sana bakmaz. Bu memlekete yıllarca getirdikleri dolarlarla, eurolarla, marklarla bakana kötü gününde de devlet bakacak kardeşim, andolsun. Türkiye'den Türkiye O E C D'ye verdiği bir anlaşmayla verileri paylaşıyor. Buradaki vatandaşın kötü niyeti olmamasına rağmen tepesine devlet çöküyor. Veriyi paylaşırsan paylaş ama çifte vergilendirmeye, iki kere sigortaya, olur olmaz cezalara karşı vatandaşını da korumak Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin boynunun borcudur. Türkiye'den kariyer göçüyle buraya gelmiş olanları elbette isteriz ki dönsünler bir gün ama buraya gelmiş olanları kaçtılar, gittiler bilmem ne diye gören düşman bir zihniyet var. Ehliyette, ehliyet yenilemesinde bile zulüm görüyor ekspatlar. Gençler, hepinize söz veriyorum. Siz Türkiye'nin ne sırtında yüksünüz, ne gittiniz diye gönlümüz kırık, burnumuz size bükük. Biz sizi Türkiye'nin gücü, Avrupa'daki temsilcileri olarak görüyoruz. Bırakın zulmetmek, başımızın üstünde taşıyacağız. Hep birlikte olacağız. Burada milyonlarca vatandaşımızın sorunu çok, çözecek kimse yok. Ben yıllar önce yurt dışı seçim çevresi önerisinin altına imzayı atan ilk milletvekiliyim, ilk grup başkan vekiliyim. Sizler karar vereceksiniz, oyunuzu atacaksınız, temsilcilerinizi Ankara'ya, meclise yollayacaksınız. Söz veriyoruz. Şimdi o zaman, o zaman sözün sonunda bir konuda anlaşmaya varalım. Bundan sonra siyasete uzak durmak yok. Gençleri, evlatları, herkesi oy kullanabilecek şekilde motive edeceğiz. Sandıkları takip edeceğiz. Omuz omuza, kol kola verip sandığa koşacağız. Bu dertleri bitirecek Atatürk'ün partisini iktidar yapacağız. Söz mü? Ben otuz bir Mart seçimlerinde demiştim ki partimizin üstünde yüzde yirmi beşlik bir cam tavan var. Bu yüzde yirmi beşlik cam tavanı kırıp dökeceğiz demiştim. Ve otuz bir Mart gecesi o yüzde yirmi beşlik cam tavanı tuzla buz ettik. Yüzde otuz sekiz oyla partimizi birinci parti yaptık.
Şimdi Belçika'da başımızın üzerinde yüzde on altılık görülmez bir cam tavan var. Gün bugündür. Bundan sonra çoğalarak, birleşerek, kararlılıkla Belçika'daki cam tavanı tuzla buz etmeye var mısınız? Bu birbirimize duyduğumuz hasreti, gurbeti bitirip artık Türkiye'de gençler için yasaksız Türkiye, vizesiz bir Avrupa inşa etmenin bir seçim meselesi olduğunu, bir sandık mesafesinde olduğunu herkes bilsin. Bugün yetmiş dokuz ülkeden seksen yedi partinin, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Avrupa Birliği tam üyelik hedefini desteklediğine dair Sosyalist Enternasyonel bildirgeleri mevcut. Burada temsilcileri konuşan değerli kardeş partilerimiz ve çok değerli yapılar, Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'yi demokrasi yolunda ilerletirse önünü açmak için sadece sadece kardeşlik ve dayanışma vaat ediyorlar. Türkiye'yi bütün dünyanın kendisine düşman olduğu, kimsenin istemediği, yalnızlaştırılmış bir ülke haline sıkıştırıp bu nefret üzerinden oy toplamaya çalışanlara inat, modern dünyanın, modern Avrupa'nın ayrılmaz bir parçası. Yasakların yasak olduğu, yasakların yasak olduğu, sınırların ortadan kalktığı Avrupa Birliği'ne tam üye bir Türkiye için mücadeleye hazır mısınız? Hasreti bitireceğiz. Güzelim memleketimin güzel insanlarıyla burada da orada da omuz omuza, kol kola yepyeni bir geleceği hep birlikte inşa edeceğiz. Biz Brüksel'e şikayet etmeye de kavga etmeye de değil, dayanışmaya, moral bulmaya, güç almaya, güç vermeye geliriz. Bundan sonra da Avrupa'nın her yerinde sizlerle birlikte olacağız. Meydanlara sığmayıp taşacağız. Yarınları birlikte kuracağız. Güzel memleketimin güzel insanları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. İyi ki varsınız. Ve buraya, ve buraya, ve buraya Avrupa'daki birliklerimizin değerli başkanlarını davet ediyorum. Değerli yoldaşlarımızı davet ediyorum. Burada Avrupa Konseyi'nden gelen, Avrupa Parlamentosu'ndan gelen, kardeş partilerden gelen temsilcilerimizi, misafirlerimizi ve Avrupa'daki birliklerimizin değerli başkanlarını buraya davet ediyorum ve güzel memleketimize bir selamı hep beraber yolluyoruz. Hep beraber gönderiyoruz. Buyursunlar.
Havasına, suyuna, taşına, toprağına, bin can feda bir tek dostuma. Her köşesi cennetin, ezilir yerler için, bir başkadır benim memleketim. Lay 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 la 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 lay lay la la lay la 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 lay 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 lay.
Demokrasi ve adalet mücadelemizin öncüsü Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel sizleri birlik başkanlarımızla, Avrupa'daki dostlarımızla birlikte selamlıyor.
Anadolu bir yanda, yiğit yaşar onun da, aşıklar destan yazar dağlarda. Kuzusuna kurduna, Yunus'una Emrah'a, bütün alem kurban benim yurduma. Lay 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 la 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 lay lay la la lay la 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 lay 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 la. Mecnun'a Leyla'sına, erişilmez sırrına, sen dost ararsan koş Mevlana'ya. Yeniden doğdum dersin, derya olur gidersin, bir başkadır benim memleketim. Lay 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 la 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 lay lay la la lay la la lay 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 la. Gözü pek yanık bağrı, türkü söyler çobanı, zengin fakir hepsi de sevdalı. Ben gönlümü eylerim, gerisi Allah kerim, bir başkadır benim memleketim. Lay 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 la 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 lay lay la la lay la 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 lay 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 lay. Bir başkadır benim memleketim.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Özgür Özel sizleri Avrupa'daki birlik başkanlarımız ve Avrupa'daki dostlarımızla birlikte sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Teşekkür ediyoruz. Sevgili dostlar, Allah'a ısmarladık diliyoruz.